Selamun aleyküm değerli dostlar. Ebu Hüreyre, Allah ondan razı olsun, Peygamber Efendimiz'den naklettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına tavsiyede bulunurken İsrail oğullarından bir adamın kıssasını anlatır ve şöyle der. İsrail oğullarından bir adam seyahate çıkacaktı. Para ihtiyacı doğdu, kendisine borç verecek bir zengin aradı. Bir zengin adamın yanına gitti ve ondan borç istedi. Adam razı oldu. Fakat bana bir şahit getir dedi. Bu adam bana şahit olarak Allah yeter. Allah benim şahidimdir dedi. Peki bir kefil getirebilir misin? Yine bana kefil olarak Allahu Teala yeterlidir. O benim kefilimdir dedi. Zengin adam bu sözler üzerine ikna oldu. Ona bin dinar verdi. Bu adam çıktı yolculuğa, işlerini halletti. Geleceği zaman bir vasıta bulamadı. Borç günü vadesi yaklaşmakta, fakat deniz aşırı seyahate gittiği için bir gemi bulamadı, bir vasıta bulamadı. Ve kendi kendine şöyle söyledi. Ben o zengin adama Allahu Teala'yı şahit gösterdim. Allahu Teala'yı kefil gösterdim. Benim vadesinde o borcumu ödemem lazım. Fakat vasıta bulamıyor. Hemen aklına şöyle bir şey geliyor. Bir odun parçasını, bir kütük parçasını oyuyor, bin dinarı içerisine koyuyor ve o zengin adama hitaben yazdığı mektubu da yanına koyuyor, ambalajlıyor ve Allahu Teala'ya dua ederek Ya Rabbi, ben senin adını şahit ve kefil olarak gösterdim. Bugün vadesi tamam oluyor. Sen bu kütüğü o adama ulaştır. Bu kütüğü sana emanet ediyorum diyerek kütüğü denize bırakıyor. Allahu Teala'ya tevekkül ediyor.
Ama aynı zamanda da esbaba, sebeplere sarılmayı da ihmal etmiyor. Tekrar çıkıp gidiyor, bir gemi aramaya koyuluyor. O esnada borcunu bekleyen, borçluyu bekleyen zengin adam da sahile çıkmış, gelen gemileri bekliyor. Fakat hiçbir gemi gelmiyor. Sahilde dolaşırken gözü bir kütüğe çarpıyor. Diyor ki en azından ben bunu götüreyim, evde yakarım. Kütüğü alıyor, evine götürüyor. Sobada yakmak için kütüğü kırar iken içinde bin dinar ve o borçlunun ona hitaben yazdığı mektubu görüyor. Arada zaman geçiyor, borçlu çıka geliyor. Borç alan adam çıka geliyor. Ve bin dinarı getiriyor. Diyor ki ey Allah'ın kulu, bu sana olan borcumdur. Ve daha öncesinde gelecek bir vasıta bulamadığım için, bir gemi bulamadığım için gecikmiş bulundum diyor. Zengin ona şöyle soruyor. Peki sen daha önceden bana bir para gönderdin mi? Hayır diyor. Vallahi bir vasıta bulamadığım için gönderemedim diyor. O vakit diyor Allahu Teala senin kütükle, odunla gönderdiğin o parayı bana ulaştırdı, senin borcunu ödedi diyor. Ve gönül huzuruyla o borç alan adam çekiyor, evine gidiyor. Evet değerli dostlar, bizim bir hocamız vardı, Allah ondan razı olsun. Hep şöyle tavsiyede bulunuyordu. Evlatlarım, Allahu Teala'nın rızası için okuyun. Allahu Teala'nın rızası için çalışın. Rızkınızdan korkmayın. Siz Allahu Teala'nın rızası için çalıştığınız zaman vallahi Allahu Teala size bacadan gönderir. Evet değerli dostlar, bizler Allahu Teala'nın rızası için çalışmalıyız. Allahu Teala'yı razı etmeliyiz. Allahu Teala rızkımıza kefildir. Allahu Teala işlerimize kefildir ve kefil olarak Allahu Teala'yı seçtiğimiz zaman da Allahu Teala bizi yarı yolda bırakmayacaktır. Allahu Teala'ya emanet olun.